İyi akşamlar arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Şimdi daha önceki videolarımda da paylaştığım gibi felç olan hayvanlarım vardı. Tutulmayla başlayan ve sallabaş olan hayvanlarım vardı. Otopsi sonuçları hayvanımızda koriz olduğunu gösterdi. Veteriner hekimlere danıştık ve bu ürüne ulaştık. Ürünümüzü Facebook üzerinden bir bayan arkadaştan aldık. Kendisi tamamen ürününün organik, doğal olduğunu, el yapımı olduğunu söyledi. Ve biraz daha araştırdığımda müşteri kitlesi oldukça memnun olduğunu fark ettim. Ve denemek amaçlı aldık, getirdik. Şimdi bir tane CRD'li hayvanımız var. Bu hayvanımız da Coriza'da muhtemelen görülecek. Çünkü diğer Coriza olan hayvanla aynı yerdeydi. Bakalım bir hayvanımıza bakalım. Evet, bu sultan horozumuzda bir hırıltı tespit ettim. Muhtemelen üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyor. Bir alalım elimize. Gel, gel, gel. Evet, sesi duyabiliyorsunuz değil mi? Bu hayvanda kesinlikle CRD var. Biz de tam da bu yeni ürüne ulaştığımız zaman hayvanlarımızdan bir tanesi CRD'ye yakalanmış. 4 gün boyunca tedavi uygulayacağım bu hayvanı. Sonra aynı şekilde yine video çekeceğim. Umarım sonuç alırız. Diğer arkadaşlarımız da çok merak ediyor. Evet, gördüğünüz gibi ciddi bir üst solunum yolu enfeksiyonu var. Hayvan bizden kurtulmak için biraz çabalayınca, nefesi biraz daha hızlanınca solunum yolu çabuk tıkandı. Bakalım, deneyelim, görelim arkadaşlar. Ben de merak ediyorum sonucu. Ürünü yapan arkadaşımız günde bir defaya mahsus 2,5 cc ağızdan verileceğini söyledi. Biz de şimdi hayvanımız burada. Oğlum. Evet, hırıltısı var. Şimdi ona tutup içireceğiz. Bakalım. 4 gün boyunca toplamda 4 defa bu işlemi yapacağız. Bakalım sonucunda nasıl bir sonuç alacağız. İnşallah hayırlısı olur. Takipte kalın. İkinci videomu 4. gün çekeceğim. İnşallah bu hırıltı sesini duymayız. Bu hayvanımızı kurtarırız.